Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyununu çiz diye bir uygulama var. Oyunu çiz diye bir uygulama var. Onu duydum ve indirdim. Oyunumu çizeceğim yani. Şimdi ilk önce bölüm atlamam gerekiyormuş. O yüzden de hemen oyunumuza girdik. Kaç diyor. Kaçalım. Tamam, böyle de oldu mu? Şimdi hoppala. Güzel. Şimdi bunu da oynamamız gerekiyor. Hadi oynayalım. Ya <laughs> oraya atlanır mı? Boink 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 boink. Tamam, bunu hallettik. Şimdi buna da bakalım. Kaç diyor. Hemen kaçalım. Hıya. Tamam, güzel. Şimdi gidelim. Bunu da hemen gitmek istiyorum. Çabuk çabuk yapmak istiyorum. Kardeşim bunlar gidiyor ya. Hadi bakalım. Woo! Tamam, yaptım. Hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Sonic gibi, Sonic gibi. Dırın geni, dırın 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 dırın. Hoplap hoplap oynayayım. Woo! Vay. Doink doink tavşan gibi zıplıyoruz maşallah. Bakalım, böyle bir şey de var. Bu parkur uzun, bu parkur. Bayağı bir uzun hem de. Geçelim bakalım, bu parkurda geçebiliriz bence. Hadi geçelim. Hoppala. Geçtik. Bu arada bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar, geldim hemen. Şimdi oyun yarat kilidini açtık, takmadığını seç diyor. Ben de seçeceğim. Android. Doğru yazılışı böyle mi bilmiyorum. Bakalım, bir parça kağıt ve birkaç tane keçeli kalem al. Zemin ve duvarları siyah ile çiz. Hareket eden nesneleri mavi ile çiz. Tramvayları yeşil ile çiz. Tehlikeli nesneleri kırmızı ile çiz. Resmini çek. Karakterin pozisyonu belirle. Oyna diyor ve paylaş diyor. Hadi bakalım.
Tamam, şimdi bunları öğrendiğimize göre resmini çekebilirim. Ben bir kere yapmıştım. Onu çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım çekeceğim. Evet arkadaşlar, resmimi çizdim ve yaptım. Taranıyor. Böyle. Karakterin pozisyonunu belirliyoruz. Tamam, hadi tamam diyelim ve bunları kıralım. Ay çok zor. Aa, çok zor. Ay. Arkadaş ne kadar zormuş bu. Ay. Şunu geçemedim ki. Tamam, bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Ay. Ay ne kadar zormuş. Hadi bismillah. Ay. Yeter be ama. Bir türlü yükseğe çıkamıyorum. Hadi. Haya. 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 Aa, yapamadım. Neyse arkadaşlar. Şöyle yapalım bence. Bunu en yüksek şuraya kadar koyacağım. Böyle başlatacağım. Hepsini kırdım. Hayır. Ay. Uy. Hepsini kırıyorum. Hepsini kırıyorum. Düşürtüyorum. O kadar zor ki. Ay, öyle bir şey yapmışım ki. Ay çok yoruldum. Ay çok zor. Hala zor. Üf, yeter ama. Tamam arkadaşlar, o kadar oynadık ki sinirim bozuldu. Ay, ay, tekrar başlattım. Kazanmak imkansız. Aa. Siz de güzellerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece oyunumu çiz diye bir uygulama var. Onu indireceksiniz. Ben böyle çok garip bir şey yaptım. Çok hızlı. Ay anam. Ay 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 ay. Aa, basacak yer bulamıyorum.
Anam, sayfayı değiştirdim. Oh, oh. Ay ne kadar zormuş ya bu. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>